Özbekistan, Orta Asya'daki Türk yurdundaki yani Türkistan'daki cumhuriyetlerden biri. 1991 yılında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasının ardından bağımsızlığını ilan eden Özbekistan, köklü tarihiyle de Orta Asya'nın özel coğrafyalarından. Başkenti Taşkent olan Özbekistan'da Türk lehçelerinden olan Özbekçe konuşuluyor. Rusya'daki diğer Türk topluluklarında olduğu gibi Özbeklerin de tarihinde göçler ve sürgünler var. Bu göçler 1. ve 2. Dünya Savaşlarında yoğunluk kazanıyor. Rus zulmü nedeniyle Afganistan, Pakistan, Çin gibi ülkelere göç etmek zorunda kalan birçok Özbek, 1950'li yıllardan itibaren Türkiye'yi, özellikle de Adana'yı yurt bilmişler. Yarım asrı aşkın süredir Adana halkıyla gönül birliği kuran Özbekler, gelenek göreneklerini yaşıyor ve yaşatıyorlar Adana'da.
Qoshlari qalam qilsin, qadrimizga yetmasalar alam qilsin.
Ve aleyküm selam. Buyurun. Hoş geldiler.
Abdullah abi hoş geldiniz. İyi misiniz?
Merhaba, hoş geldiniz.
Sıhhatiniz iyi mi? Mehmet abi nasılsınız?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
İyi maşallah maşallah.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Bahattin Bey hoş geldiniz.
Nasıl?
Hoş geldiniz Bahattin Bey. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hani buyurun.
Hani buyurun. Buyurun, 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 buyurun. Hani buyurun.
Buyurun bak.
Buyurun. Şöyle buyurun.
Hep beraber sığışırız sanırım.
Biraz daha beri gelin. Hoş geldiler.
Hoş bulduk.
Hoş geldiler. Hoş geldiler.
Nasılsınız Hacı Efendi? Sıhhatiniz nasıl?
Elhamdülillah. İyi misiniz?
Elhamdülillah.
Nasıl yengem?
Hepsi, diyenler hepsinin selamı varlar.
Yeğenler iyi mi?
İyiler şükür.
Aleykümselam, aleykümselam.
Allah'a keremlerine şükürler olsun.
Ne zaman geldiniz?
Oldu takriben 2 hafta oldu geleli.
Maşallah maşallah. Biz de yaylada olduğumuz için geç geldik ya oradan. Onun için görüşemedik sizden.
Ha, ben gelir gelmez aradım sizleri.
Ha.
Sizleri aradım.
Abdülsamet abi siz nasılsınız?
Elhamdülillah.
Nasıl? Yiyenlerden haber var mı?
Hepsi iyiler, hepsi iyiler.
İyiler mi?
Selamları var.
Nasıl bizim oğlanlar iyi mi Amerika'da? Gördün mü?
Herkes iler. Ben gördüm gelirken.
Torunlar nasıl? Gelinler nasıl?
Onlar telefon açtı, biz telefon açtık.
Evet.
Onlarla görüştük, selamları var. Hepsini özlem dolu.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Maşallah burada bu Türkistanlılar Yardımlaşma Derneği, bu Amerika'nınmış.
Ha, Amerikanmış, Amerikan.
Türkistan American Association. Bu Amerika'da bayağı Türk milleti var. Biz millet karışık olaraktan.
Davul.
Yani Türk konsolosluğunu bu bizim Türkistanlara bağlı çok yardım ediyor.
Türk
Maddi, manevi her sahada yani minnettarız.
Maşallah. İyi, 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 iyi.
Türkistanlı deyince Türklerin yaşadığı bir bölgedir bu. Babalarımız bu Rus istilasından sonra, Orta Asya'yı kavradıktan sonra bunlar evlatlarım bir hür yaşasınlar niyetiyle azat olması için bütün dünyaya dağıldılar. Biz Afganistan'a geçtik. Babamız Afganistan'a geçmiştir. Ben Orta Asya'da doğdum. Margilan şehrinde, Türkistan'da. Babalarımız geldi, iş kurdular, çiftlik kurdular, her neyse. Biz babalarımızdan sonra ben 18 yaşındayken bir 6 kişinin arasında ben 7. bir insanım. Ve yepyeni bir düşünce. Dedi ki Türkçe okuma yazma öğrenmemiz lazım. Bir düşünce olarak, hayal olaraktan bu gerçekleşti. Bu 7 kişinin birisi olup biz bu okulu açtığımız zaman devlete falan müracaat etmedik. 2 hafta sonra bize baskın yaptılar. Dediler ki yabancı dil okumak yasaktır burada. Bu hususta tabii ki hükümet haklıydı. Biz müsaade almamıştık. Aradan kısa bir zaman geçtikten sonra biz 7 iken 21 olduk, 43 kişi olduktan sonra biz müracaat ettik hükümete. Biz dedik ki biz Türkiye'ye çıkmak istiyoruz. Afgan hükümeti bize çok iyi bir musamma gösterdi ve müsaade etti bize. Dediler ki gidebilirsiniz. Ve böylece biz Türkiye'ye yola çıkmak için hazırlanırken bazı aksilikler oldu. Biliyorsunuz ki yani Afgan hükümeti ufak bir devlet. Arkasında koskocaman Sovyet Unionu var idi. İkinci Dünya Harbi bitmek üzereydi. Bitmişti hatta. Bizim bu ayaklandığımızdan dolayı Rus hükümeti Afgan hükümetine baskı yaptı daha doğrusu. Çünkü Afganistan'da bizim zamanımızda 5 milyondan fazla Türk Uyguru vardı. Türk naslı. Mesela Tacik, Kırgız, Kazak, Türkmen gibi halk vardı. Bunlar hepsi Türk. Türk soyuydu.
Ve bu birkaç tane insan bu ayaklama yapıyor, ilerisi daha mı kötü olur düşüncesiyle bize mani oldular. Büyük abilerimiz dedi ki biz en iyisi mi müracaat edelim Türk konsolosluğuna. Bir sabah erken toplandık bir parka. Oradan haydi yallah Türk konsolosluğuna giriverdik. O günkü Türk konsolosluğunun adı Cemal Yeşil. Dedi ki hemen dedi Birleşmiş Milletler daha yeni kurulmuştu. Bir, Fransa, Amerika, bütün diğer devletler hepsine birer birer dilekçe yazın. Dilekçe bir tane olacak, dağıtacaksınız kopya. Aynısını bu Afgan memleketine diyelim ki Ticaret Bakanlığı'na, Hariciye Bakanlığı'na, Dahiliye Bakanlığı'na, Maruf her bakanlığına dedi dilekçe vermeniz lazım. Ama bugün bitecek bu. O gün birkaç arkadaşlar gayret etti. Bunu hazırladılar. Saat 2.30'dan sonra aynı gün her birimiz birer kapıya koştuk. Devlet Bakanlığı'na. Dilekçemizi verdik. Mukabiline cevap aldık. Dedi ki bekleyin. Bu bekleyin işi biraz uzun sürdü. Birkaç ay aradan geçtikten sonra tahkikat, yani sorgulamaya başladılar. Bu sorgulama yani özeti 1952'de başladı, 50'de başladıysak 52'ye kadar uzadı bu. 6. ayın 15'inde bizlere yol göründü. Nihayet pasaportlarımız verildi. Muttafik olarak yani Afgan hükümeti o da bir zarar görmedi. Biz de bir eziyet görmedik onlardan. Onlara karşı, onlar da Müslümandır nihayeti, iyi insanlardır. Biz onlarda aslında bir kötülüğünü görmedik. Anamız babamız o memlekete sığındığı zaman Rusya'dan onlar bağrını açtı. Bu 6. ayın 15'inde bizlere pasaport verilmeye başladı. Yola çıktık. Ağustos ayın 30'u biz Adana istasyonundan trene aşağı indik. Yani yoldaki macera hariç. İstasyondan aşağı indiğimizde saat 1'i 10 veya 15 geçiyordu gündüz. Ve geldik, bize Kızılay tarafından çok güzel, muhteşem karşılama oldu. Burada uzun veya kısa birkaç ay, bazılarımız birkaç yıl Kızılay çadırlarında barındık. Bugün çocuklarımızın üniversitelerde okuduğunu, doktor olduğunu, savcı olduğunu, böyle güzel bilgilere sahip olduğundan dolayı iftihar ediyorum.
Avtomobil yo'llari haydovchi va yo'lovchilarga qo'shimcha qulayliklar yaratmoqda.
Babamız Özbekistan'dan Afganistan'a geçtikten sonra 938 senesinde Afganistan'ın Hanabat dedikleri bir vilayette dünyaya gelmişim ben. Afganistan'da iki kardeşlik, bir büyük abim vardı. Babam rahmetlik şeyle uğraşırdı, çiftçilikle uğraşırdı.
Afganistan'da ilkokul 4. sınıfa kadar okudum ben. Türkiye sene 1952'de geldik. Geliş şeklimiz şöyle oldu. Afganistan'da abim de vefat etti de şimdi onu demek istiyorum. Askerlik çağı gelince rahmetli babam dedi ki Afgan milletine hizmet edeceğine kendi Türk milletimize hizmet etsin. Geldiğimizde Afganistan'dan 72 aile geldik biz. 72 aile toplu halde geldik, Adana'ya yerleştik. Bizden sonra tabii ki fasıla fasıla başka vatandaşlarımız da geldi. Bizim geldiğimiz senesinden itibaren derhal burada daha önce de varmış ama biz ayrıyeten Türkistanlılar Yardımlaşma ve Kültür Derneği diye bir dernek kurduk. Bu dernek çatısı altında hala derneğimiz devam ediyor.
49 yılında bu mesleğe girdim. 54'te ortaokuldan sonra gece gündüz çalıştık. Ondan evveller okul tatillerinde. 66'nın tesadüf 10 Kasım'ına rastlar atölye kurdum. Küçük bir şekilde. Çok şükürler olsun. Memlekette bugün ismimiz olan tanınmış bir firmayız. Baskül imalatı hakkında söz sahibi bir firma olduk. Çocuklarım sürdürmektedir. İşte bu şekilde memleketimize hayırlı olmaya uğraşıyoruz. Biz Özbek kültürümüzü haliyle zamanında biraz bu memleketimizin örf adetlerinden birlik beraberlikte olmalarından biz uzak kalmıştık. Çünkü işimizle çalışıyorduk. Daha çok kendim yani mücadelesini verdim. Belli bir yere geldikten sonra işte hemşerilerimizden yanımızda çalışanlar oldu. Derken derneğe gidip gelmeye, hemşerilerimle birlikte olmaya başladım. Bilahare biraz elimizden geldiği kadar hemşerilerle işte yardımlaştık. Derken çocuklarım başladı bu hemşerilerimle diyaloğa. Bugün büyük oğlum Türkistanlılar Cemiyeti'nin başkanı olmaktadır. Ve hemşerilerimize olsun, vatanımıza.